Teknoloji yangın ihbar sistemleri. Güler Güvenlik ile erken uyarı ve maksimum güvenlik.
Güler Güvenlik'in teknoloji yangın ihbar sistemleri, evinizin ve iş yerinizin güvenliğini en üst düzeye çıkarmak için özel olarak tasarlanmıştır. Duman, ısı ve alev dedektörleri sayesinde yangın belirtilerini erken aşamada tespit eder ve alarm sistemini devreye sokar. yedi yirmi dört kesintisiz koruma sağlayarak güvenliğinizi her an kontrol altında tutmanızı mümkün kılar. Mobil uygulama üzerinden sisteminizi yönetebilir ve güvenlik durumunuzu uzaktan takip edebilirsiniz. Otomatik uyarı ve bildirim özellikleri ile yetkili kişilere hızlıca bilgi iletilir, önlem alınmasını sağlar. Yaşayan kişiler acil durumlarda itfaiyeyi arayarak hızlı müdahale imkanı bulur. Türk Standardları Enstitüsü Hizmet Yeterlilik Belgeli ve Kurulum Onaylı uzman ekibimiz tarafından profesyonelce gerçekleştirilen montaj hizmeti ile teknoloji yangın ihbar sistemlerimizle güvenliğinizi sağlamlaştırır. Güler Güvenlik'in sunduğu çözümlerle yaşam ve çalışma alanlarınızı koruyun, huzur içinde yaşayın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.